Dün başladın mı? Güzel dizi. Son sezonu beni pek sarmadı ama onun dışında gerçekten güzel dizi yani. Seversin diye düşünüyorum. Ne oldu ki izleyelim. Bir tane nasıl yapalım daha var. Sonra oyuna geçeriz. Bitti mi? Ne bitti? Oh no. 5K biriktirip sadece bir tane mi atabiliyoruz blurb? Evet blurb. Hayat bitti. Desin. Ahmetciğimin pazartesi izleyeceğiz. Ya 29 yaşındaysın abla demene gerek yok. Kardeş böyle park edilmez. Bok gibi. Deli osur demişler. <laughs> Sıçmış. Niye ben diyorum ama. <laughs> Teyzeye bak. Gülüyorlar. Aa. İyi yaptı ha. Ellerine sağlık. O kapı ne lan?
Dude, what? I
I'm the one who said don't break it, don't break it, don't break it. So I planted
didn't even do anything, dude.
<laughs> Bu ne lan? Ne bu ne? Aa, oyun oynuyor. Ağzına mı? Iy. <laughs> Allah seni.
Bam. The type of shit I'm on, you wouldn't understand.
Meyve yiyişine bak.
Hiç unutmam bak, bir sonbahar günü annem elinde gelmiş bir somon ekmek.
Ay, ne yapıyor?
O kadar durumumuz kötü ki somon ekmeğin arasına iki tane Kaliforniya rol koymuş.
Mert'cim Ben bir hafta yayın açamayacağım. O zaman ne yapacaksın?
Yanına da bir tane-
Siktir git amına koyayım. Sikecek öldürecek beni. Taksiyle giderim ben.
Nasıl yani?
Çek ve kaç, ıslanma.
Benim çorbam daha güzel.
Ne oluyor lan? Niye sonradan korktu?
Benim kirli donlarımı çiğnedi.
Özleyeceğim, ne yapacağım? <laughs> Allah seni.
Susmaz gönlümün yarası. Çık gel.
Cuando no dejas de pensar en la chamba.
It cost me maybe like
Nesquik'li süt. Ay, İğrenç bir şey.
No way.
Hii.
No way.
Geçmiş olsun. Ya o. <laughs>
Hayır, kol kıllarım şako değil. Evet, kol kıllarımın olması dünyadaki en doğal şeylerden biri.
Tövbe tövbe ya. Buna ne çok dalga geçtiler ya. Ay. 2026'ya 8 ay kaldı. Daha var canım ya. Zaten bir yıl ne kadar. Bir zahmet kalsın yani. Değil mi? 8 ay az mı? Harbi çok, her kızda var neredeyse. Trendyol'dan PC aldım bugün sabahını niye? Güzelim PC, daha ne istiyorsun?
Happy Halloween, y'all. Yo, we got that.
Aha Ela, bulduk seninkini. Kurt adam mı var, ne var?
Hanımefendi. Hanımefendi.
От улыбки хмурый
Hanımefendi.
От улыбки в небе радуга проснется.
Ay.
Поделись улыбкою своей.
Gülüşün.
Yo, can you get that for me? Yeah, I got you.
Oha. Erkek olmuş.
Soğuk varmış, geçit vermez, duman karmış her taraf.
<laughs> Oha.
I'm sorry.
<laughs> Allah sizi kahretmesin. Acaba neye söyleniyor? Aydın aleykümselam, hoş geldin.
Patlar o patlar mal.
My name is Kendall. I'm a model.
Niye öyle kesiyor?
My favorite part of my body is my height.
Dublör kullanan o 4
Cancım hoş geldin.
2.5. And then wherever you ended up, finish them out on 3. Let's see. Yes, looking great. I love the shading over here. You look amazing.
Jo. Und wo wollt ihr den Spiegel jetzt hin? Da hinten in der Ecke. Da hinten in der Ecke. Ja.
Ey, ich bin auch noch.
Aa. İki kişilermiş.
Yeah, wait a minute, get it how you live it. 10 toes in when we standing on business. I'm a big stepper, underground.
Nice and soft. There's a burger one here.
Funk ne? Çukurca Fan Club İlkokulu ne demek? Bugün abone katayım mı, taşıma kararın ne? Poli bence at. Diğer yayın kesinleştiririm ben.
Bu kitabı baştan yazsın.
Abonelik hedefi bitmesine 5 kişi kalmış zaten. Hatta 2 kişi kalmış.
Help.
Biz at, sen at, diğer yayın biz şey yaparız. Kesinleştiririz kral. Aa, harbiden o ne lan?
Yeah.
Oh. Aa. Aa. Ahmet abi bu videoyu görmesin hocam. Poli gör bizi be.
No, para. Para agora.
Oha. Kız ne bok yedi bu kahveyi çek 200 abone demiş.
Boykottan girenler.
Evet.
Hakim Bey yazı yolladı. Boykot edilen gofretleri, çikolataları yerseniz çıkmanız için işlemleriniz hızlandırılacak.
Hakim YouTube'a video mu çekiyor abi? Bu nasıl içerik?
Yani çıkmak istiyorsanız yiyeceğiniz işte.
Tamam yiyelim abi.
Kabul Ela'cığım. Ne zaman alıyorsun beni evinden? Nopsi aleykümselam, hoş geldin Kaan'cığım, teşekkür ederim abla, yayınlar demişsin, sağ ol canım benim. Fat boy. I know.
Lütfen patron. O şeyi yüzüme kapatma. Beni karanlıkta bırakma.
<laughs> Ya oğlum. <laughs>
Nazif abicim iyisin, hoşsun da nerede paçanın devamı amına koyayım ya?
May not be a smart man, but I know something when I
Ya bu çekirdeği nasıl yapıyorlar acaba ya?
Abi canım çekti ya.
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben gittim.
Harbi onu gerçekten millet çitlemiyor değil mi? Kuzguncum hoş geldin. Ama bir şey diyeyim mi? Yemesi çok zevkli oluyor ya. Ayıklanmış çekirdeğin de zevki bir ayrı ya.
Derken hiç umudum kalmamış.
He çıktı he. Oyun var. Videolardan sonra bir video kaldı. Ay tipe bak. Animeye dönüşmüş kardeşin.
Oh damn.
<laughs>
Oğlum tişörte bak lan, çok iyi lan.
Kanka alamayız ki.
Niye?
Boykot kanka.
Boykot mu? Vay amına.
Got the brand new Minecraft sweet tea. Already had some of it. Not really feeling good, but let's try it again. <coughs> What do they put in this? <coughs>
Ne oluyor lan? Aynısını yaptı. <laughs> Yazık lan.
Ben sana kıyar mıyım?
Harbi sabit tutuyor lan. Gizem, efendim, aleykümselam, hoş geldin. Mehmet Bey. Gizem selam. Sakin ol, selam. Spam atma. Ne oluyor lan?
Ey ya hadi git beni sor. Kalan ama gidene de bir yol. Bana kolay olan her şey sana zor. Kıyamam o bebeğime, üzülmüş o.
Aa, parmakları yamuk. Öpüyor lan. Enes hoş geldin. Başkentle aleykümselam hoş geldin. Maçtan mı geldin? Maç ara mı? Bu ne oğlum? Dın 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 dın.
Λοιπόν, προσπαθούμε να ανοίξουμε τη βρύση εδώ. <laughs> Ανοίγουμε, αλλά ανοίγει από εκεί. Για κλείσε. <laughs> Άνοιξε.
Harbi orası niye açılıyor ya?
Αυτά μόνο εδώ γίνονται.
<laughs>
Ya 2 saattir şu mousepad'imi arıyorum. Nereye bıraktın şunu? Ey Allah'ım ya Rabbim. Bu ne ya?
Bu ne? O ne?
Oh yeah, a couple of pirates. How are you boys?
Ne oldu?
What's happening?
Ne hası ya? Öyle.
Ballerina Cappuccina. Mi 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 è la moglie di Cappuccino Assassino.
Söyleyemem demiş. Sen ne pissin Suat? Kimse anlamadı, Suat anladı.
Bir rüya gördüm dün gece, çiçeklerle dolu her köşe, bir başka dünyadaydık
Değilim. Her kimse anlamadı, bir sen anladın ha. Birinden kek yemiş, saklamış bir şey yok. Birinden hatıra. Millet anlamış da çaktırmamış.